9. ünitedeydik. Environment ünitesindeydik. Bu ünitede ne yapmıştık? İşte gramer konularını görmüştük. Mini bir gramer testi yapmıştık. Daha sonrasında işte kelime çalışmasını yapacağımızı söylemiştik. Dolayısıyla şimdi de bu dersimizde 9. ünitenin Environment ünitesinin kelimelerine birazcık göz atacağız arkadaşlar. Başlayalım hazırsanız. Evet. Unit 9, Environment. Study the words. Yes, let's start with affect, etkilemek, etkilenmek anlamında. Şuradan hemen kalemi seçelim. Affect. Tık atayım yanına. Etkilemek. Air, hava. Balance, denge. Şimdi buradaki kelimelerimiz arkadaşlar ünite içerisinde hem ünite ile alakalı hem de ünite içerisinde geçebilecek, geçmesi yüksek ihtimal olan, olasılığı yüksek olan kelimelerdir. Dolayısıyla bakmakta fayda var arkadaşlar. Carefully, dikkatli bir şekilde. Ki mesela carefully örneğinde olduğu gibi biz bu kelimelerin çoğunu biliyor da olabiliriz. Öncesinde de görmüş olabiliriz ki zaten öyle olacaktır. Ama tekrar da ve hatırlamakta fayda var arkadaşlar. Cause, neden olmak. Change, değişiklik. Bunun hem isim hem fiil hali var değil mi arkadaşlar? Change fiil haliyle de karşımıza çıkıyor. Değiştirmek. Change değişiklik isim haliyle de karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Chew, çiğnemek. Chew gum var değil mi? Sakız çiğnemek vesaire. O şekilde hatırımızda kalsın. Climate change, iklim değişikliği. Climate change, iklim değişikliği. Consumption, tüketim. Dangerous, tehlikeli. Deep, derin. Deforestation, ormansızlaştırma. Değil mi? Ormansızlaştırma, yani ormanları yok etme, ağaçları kesme vesaire, ormansızlaştırma anlamında. Destroy, yıkmak, yok etmek. Alfabetik sıraya göre gidelim arkadaşlar. Hemen yukarı kaydırıyorum. Tekrardan diğer sütunlarımıza geçeceğiz. Şöyle. Evet. Destroy ne demiştik? Yıkmak, yok etmek. Destruction, tahrip, yıkım. Evet, isim hali arkadaşlar. Dig, kazmak.
Disposable, tek kullanımlık. Disposable. İşte bugünlerde ne yapıyoruz? Maskeler takıyoruz vesaire dışarı çıktığımız zaman. Bu maskeler tek kullanımlık maskeler. Kullanıp tekrardan atıyoruz çöpe. Drop litter, çöp atmak. Evet, şu kelimeyi daha önce görmüştük, litter kelimesi. Başka ne vardı çöp anlamında? Trash vardı, değil mi? Litter vardı. Başka hatırlayalım arkadaşlar. Rubbish vardı, değil mi? Bunlar çöp demekti. Hepsi de çöp anlamında. Litter bu ünitede daha çok karşımıza çıkıyor. Trash'i, işte rubbish'i vesaire daha önce görmüştük ama litter bu ünitede daha çok karşımıza çıkıyor. Earth, dünya. Değil mi? Eco-friendly, çevre dostu. Bu kelimeler önemli arkadaşlar. Sürekli farkındaysanız daha önceki yaptığımız etkinlik ve aktivitelerde eco-friendly earth vesaire bunlar karşımıza çıkmıştı. Çıkmaya da devam edecek. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var. Affect, etki. Hatırlayın, kelime çalışmamızın başında ilk kelimemiz affect vardı. Etkilemek, o fiil hali E ile yazılan isim hali arkadaşlar. Efficient, verimli. Emit, yaymak, çıkarmak anlamda, işte gaz, ısı, ışık ve benzeri bu şekilde bir anlam var. Yaymak, çıkarmak anlamında arkadaşlar. Environment, çevre. Evet, ünitemizin adı değil mi? 9. ünitenin adı environment ünitesiydi. Çevre demek. Environmental, çevreyle ilgili. Evet, ne yaptı? Ek getirerek kelimenin anlamını değiştirmiş oldu. Exhaust, egzoz gazı. Extinction, yok olma, nesli tükenme. Arkadaşlar hatırlayın, biz bunu 4. ünitede Wild Animals ünitesinde görmüştük. Yok olma, işte hayvanların yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalması, işte nesli tükenmesi vesaire. Orada türlerimiz vardı. Hatırlayın arkadaşlar. Extinction, yok olma, nesli tükenme. Factory, fabrika. Global warming, küresel ısınma. Değil mi? Dünyamızın şu an yıllardır karşı karşıya kaldığı en büyük problemlerden bir tanesi küresel ısınma. Greenhouse gaz, sera gazı. Evet, hemen yukarı kaydırıyoruz sayfamızı. Şurada dursun. Tekrardan döneceğiz.
Gum, sakız. Az önce chew kelimesi geçmişti değil mi? Chew, çiğnemek. Chew gum, sakız çiğnemek. Handicapped parking space, engelli park alanı. Bunu otoparklarda, parklarda vesaire AVM parklarında görebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Engelli park alanı ayrılmıştır. Onlardan başkası park edemez, park etmesi yasaktır vesaire. Handicapped parking space, engelli park alanı. Harm, zarar. Harmful vardı değil mi? Zararlı. O da sıfat hali. Buradaki harm, zarar isim hali. Oradaki de harmful sıfat hali oluyor arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz sıramıza göre. Evet, orta sütundan devam edeceğiz. Evet. Harmful, zararlı. Az önceki gördüğümüz zarar, bu zararlı. Harmful, hole, delik, çukur anlamında. Değil mi? Delik, çukur. Dig a hole, bir çukur kaz. İşte hatırlayın aktivitelerimizde, örneklerimizde o sıralama kelimelerinde bize bir ağaç dikmenin nasıl olacağına dair tarifte bulunuyordu. Tarif veriyordu bize. Diyordu ki işte önce bir kürek al, ondan sonra çukuru kaz, sonra işte ağacı koy veya tohumu koy vesaire. Ondan sonra sula falan diye o sıralama kelimelerinde bize bu şekilde örnek veriyordu. Hole kelimesi de orada geçmişti arkadaşlar. Human, insan. Bu genel bir kavram arkadaşlar. Yani buradaki insanoğlu falan şeklindeki seslenme var ya. Human being, insanoğlu, human, insan. Important, zaten bunu biliyor olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sıkça günlük kullanımda zaten hayatımızda var ediyoruz, kullanıyoruz. Important, önemli. In danger, tehlikede. Tehlikede olmak. Bunu da biz Wild Animals'ta görmüştük. Karşımıza çıkmıştı. İşte yok olma tehlikesi vesaire o konularda bahsetmiştik ya. Aynı şekilde in danger, tehlikede olmak, tehlikede anlamıyla biz dördüncü ünitede görmüştük zaten. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Increase, artmak, artış. Industry, sanayi. Sanayi devrimi falan oradan hatırlayın. Sosyal bilgilerden falan işte Industrial Revolution, sanayi devrimi, industry, sanayi. International, uluslararası. Jealous, kıskanç. Join, katılmak.
Evet. Teklif ve önerilerde falan bunu sıklıkla görüyoruz değil mi? İşte bize katılmaz mısın, katılmak ister misin falan gibi teklif ve öneri sorularında bu fiilimizi göreceğiz arkadaşlar. Melt, erimek. Member, üye. Nature, doğa. Değil mi? Doğa. Natural vardı. Doğal. Nature, doğa. Natural, doğal. Türetiyoruz kelimemizi. Necessary, gerekli. Organization, organizasyon, işte bir düzenleme vesaire o şekilde. Otherwise, yoksa aksi takdirde. Arkadaşlar bu bizim bağlaçlarımızdan bir tanesi. Bunu çok sık görmedik şu ana kadar ama yine bundan sonra karşımıza çıkacaktır. Otherwise, yoksa aksi takdirde, işte cümle verirken bir durumdan bahsediyoruz. İşte sınavlarınıza çalışmalısınız, tavsiye verdik. You should study your exams. Otherwise you will be fail ya da you will fail şeklinde işte başarısız olacaksınız. Aksi takdirde başarısız olacaksınız gibi bir ifade çıkacak. Ozone layer depletion, ozon tabakasının delinmesi. Evet, ünitemiz environment ünitesi olduğu için, çevre ünitesi olduğu için bu ünitedeki gördüğünüz üzere kelimelerimiz işte çevre ile ilgili, dünya ile ilgili kelimeler mevcut arkadaşlar. Peace, barış. Hemen biraz yukarı kaydıralım. Evet, place, yerleştirmek. Evet, burada fiil halini vermiş arkadaşlar. Place'in yer anlamı da var. Biliyoruz bunu. Hem isim hem fiil hali mevcut. Yazılışı ve okunuşu aynı. Anlamları sadece isim ve fiil olarak değişiyor. Burada place'i yerleştirmek olarak vermiş. Hatırlayın yine o bitki dikme örneğinden işte yerleştireceksin tohumu vesaire. Normalde yer anlamı da var değil mi? İsim hali yer olarak da var. Planet, gezegen. Plant, dikmek. Poison, zehirlemek. Yine aynı şekilde poison'ın zehir anlamı da var. İsim hali de var arkadaşlar. Poison, zehirlemek. Polar ice cap, kutuplardaki buzullar. Pollute, kirletmek. Bu kelime bizim için çok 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 önemli arkadaşlar. İşte pollute air, pollute Vesaire vesaire. Bu şekilde işte toprağı, havayı, işte suyu kirletme vesaire gibi kullanabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar not alabilirsiniz. Eğer bilmediğiniz kelimeler varsa çoğunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bilmediğiniz kelime veya yeni karşılaştığınız bir kelime var ise kelime defterlerinize not alabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra tekrar bakmak şartıyla. Çünkü her zaman söylüyorum, kelime bizim için önemli. Pollution, kirlilik. Bu da isim hali arkadaşlar. Pollute, kirletmek fiil hali. Pollution, kirlilik isim hali. Produce, üretmek. Product, ürün. Bakın bu kelimelerin hepsi aynı kökten türetilmiş kelimeler. İşte pollute, kirletmek, pollution, kirlilik. Produce, üretmek, product, ürün. Bu şekilde hepsi birbiriyle alakalı kelimeler bunları. Hemen devam ediyoruz. Protect, korumak. Protection vardı. Bunun da isim hali değil mi? Koruma. Provide, sağlamak. Public transportation, toplu taşıma. Rainforest, yağmur ormanı. Ray, ışın. X-ray'ler var değil mi? X-ray diyoruz. İşte o ışınlardan, X ışınlarından bahsediyoruz. Recycle, geri dönüşüm yapmak. Recycling bin, geri dönüşüm kutusu. Reduce, azaltmak. Evet, hemen yandaki sütunumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan. Renew, yenileştirmek. Bakın new kelimesi vardı. New, yeni. Renew, yenileştirmek. Re ifadesi ne yapıyor? Bize tekrar yapılması gerektiğini ya da tekrar yapıldığından bahsediyor. İşte play, oynatmak bir müzik veya videoyu. Replay, tekrar oynatmak. Aynı mantıkla. Renewable, yenilenebilir. Respect, saygı, saygı duymak. Responsible, sorumlu. Reusable, tekrar kullanılabilir. Reuse, tekrar kullanmak. Rise, artış, yükselme. Rock, kaya. Run a campaign, bir kampanya yürütmek. Bir kampanya yürütmek vesaire o şekilde.
Save, korumak. Sea level, deniz seviyesi. Serious, ciddi. Seriously, ciddi bir şekilde. Shade, gölge. Shovel, kürek. Evet, bu kelimeyi daha önce görmüştük, hatırlayın. Soil, toprak. Solar energy, güneş enerjisi. Solution, çözüm. Suitable, uygun ifadesi bizim için önemli bir ifade arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz hızımızı kesmeden. Şuradan. Support, desteklemek. Önemli bir kelime. Supporter, destekçi. Bir önceki dersimizde sanki bahsetmiştim. Supporter'ı taraftar olarak kullanabiliyoruz. Bir takım taraftarı olarak işte şu şu takımın taraftarları vesaire gibi. Surface, yüzey. Take action, harekete geçmek. Temperature, sıcaklık. Threat, tehdit, tehlike. Threaten, tehdit etmek. Toxin, zehirli madde. Toksin, zehir anlamında. Turn off, kapatmak. Turn off the light, ışıkları kapat ve vesaire gibi. Warm, ısıtmak. Waste, israf etmek, boşa harcamak. Water, sulamak. Bakın water'ın hem fiil hem isim hali var. Water başlı başına su demekti. Fakat sulamak anlamı da var. Fiil halinde görmüş oluyoruz. Weak, zayıf, güçsüz. Wind energy, rüzgar enerjisi. Worldwide, dünya çapında. Değil mi? WWW vardı açılımı işte World Wide Web. Dünya çapında vesaire gibi. Evet, hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradaki kelimelerimize de bakacağız. Hızlı bir şekilde. Şöyle biraz daha küçültelim. Evet. Agriculture, tarım, ziraat. Air pollution, hava kirliliği. Battery, pil, batarya diyoruz ya, telefonumuzun bataryası, pili vesaire. Bill, fatura, bu daha önce geçmişti arkadaşlar. Breath, nefes almak. Carelessly, dikkatsizce, dikkatsiz bir şekilde. Center, orta, merkez değil mi? City center falan, şehir merkezi. Chemical, kimyasal. Day by day, her geçen gün, günden güne, day by day, günden güne artan bir durum vesaire. Decrease, azaltmak.
Device, cihaz, alet. Disease, hastalık. Geçmişti bu kelimelerimiz. Hatırlayın. Do your best. Elinden geleni yapmak. Easily, kolayca. Energy efficient, enerji tasarrufu sağlayan diye bir ifademiz arkadaşlar. Energy saving bulb, tasarruflu ampul, değil mi? Çoğumuz kullanıyoruz bunları. Tasarruflu ampuller. Evet. Exhaust fume, egzoz dumanı. Şöyle yukarı alalım. Fossil fuel, fosil yakıt. Garbage, çöp. Evet. Çöp kelimemize bir yenisi daha eklendi. Bunu da daha önce görmüştük. Hatırlayalım arkadaşlar. Genetik, genetik değil mi? Gently, nazikçe, kibarca. Heating, ısınma. Heat, ısıtmak, ısınma. Illegally, yasa dışı olarak. Şimdi bu kelimeye baktığımız zaman legal, yasal, illegal, yasa dışı. Bu da illegally sonuna ly takısı getirerek zarf yapmış oluyor arkadaşlar. Illegally, yasa dışı olarak. Impact, etki. Hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Şuradan. Şunu biraz yukarı alalım. Evet. Industrial waste, endüstriyel atık. Endüstriyel yani sanayisel atık. Lighting, aydınlatma. Noise pollution, gürültü kirliliği. Arkadaşlar, pollution'ın kirlilik olduğunu biliyoruz artık, değil mi? Kirliliğin başına ne getirirseniz onunla alakalı kirlilik oluyor. Yani işte air pollution, noise pollution, soil pollution vesaire. İşte toprak kirliliği, hava kirliliği, su kirliliği, water pollution gibi, işte noise pollution, gürültü kirliliği gibi başına ne getirirsek onunla alakalı bir kirlilikten bahsetmiş oluyoruz. Nuclear waste, nükleer atık. Overuse, aşırı kullanmak. Pesticide, tarım ilacı. Pole, kutup. Precaution, önlem, tedbir. Sevilen kelimelerden bir tanesi precaution, önlem, tedbir demek arkadaşlar. Yine biz bunu daha önce de görmüştük, hatırlayın. Prevent, önlemek, engel olmak. Process, süreç. Sorularda falan bu şekilde geliyor. Process işte vesaire diye. Proper, uygun. Quickly, hızlıca.
Rechargeable, tekrar doldurulabilir. Değil mi? Bu piller için geçerli. Bazı piller işte tekrar doldurulabilir oluyor. Rechargeable üzerinde yazıyor bu şekilde. Tekrar doldurulabilir. Rise, yükselmek. Rubbish, bahsettiğimiz kelime. Çöp. Select, seçmek. Separate, ayrı. Severely, kötü bir şekilde, haşince demiş. Kötü bir şekilde, şiddetli bir şekilde. Severely. Soil and land pollution. İşte az önceki bahsettiğimiz kirlilik türlerinden bir tanesi arkadaşlar. Toprak kirliliği. Sort out, tasnif etmek, ayrıştırmak. Hani daha önce de görmüştük bunu, ayrıştırmak falan. Sweep, süpürmek. Switch off, kapatmak. İşte elektrikli eşyalarda özellikle işte süpürgeyi vesaire switch off. Turn off'u da kullanabiliriz aslında bunun için. Turn off, switch off. Daha çok switch off kullanılıyor yalnız. İşte televizyonu, işte şunu bunu, elektrikli cihazları, aletleri, eşyaları kapatmak. Off. On da açtığımız switch on açıyoruz, switch off kapatıyoruz. Throw, atmak, fırlatmak. Vehicle, araç. Water pollution, su kirliliği. Worried, endişeli. Evet, water pollution da yine aynı şekilde su kirliliği olarak gördük arkadaşlar. Bu şekilde ünitemizin, environment ünitesinin kelime çalışmasında yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Bu kelimeleri dediğim gibi not edebildiyseniz çok iyi. Daha sonra bakmamız gerekebilir. Bundan sonraki dersimizde bir dersimizde soru çözümünü ayıracağım. Bundan sonraki dersimizi 9. ünite ile alakalı soru çözümü yaptıktan sonra artık 10. ünitemize ve son ünitemize geçebileceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimize dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.